Berlin'deki Filistin'e destek gösterisinde Sol Parti milletvekili Lea Reisner polisin orantısız gücüne maruz kalarak yumruklandı. Barışçıl eyleme yönelik sert müdahalede çok sayıda gösterici darp edilip gözaltına alındı. Reisner, Almanya'da ifade özgürlüğünün polis şiddetiyle bastırıldığını söyledi.
Almanya'da polis Filistin destekçilerine orantısız güç kullanmaya devam ediyor. Düzenlenen barışçıl gösterilere sert müdahaleleriyle gündeme gelen Alman polisi bu sefer de gösteriye katılan milletvekilini yumrukladı. Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen Filistin'e destek gösterisinde Sol Parti milletvekili Lea Reisner'in polis memurunun yumruklu saldırısına uğradığı görüldü. 7 Ekim'de Alexander Meydanı'nda yapılan gösteride milletvekili Reisner, polisle göstericiler arasındaki gerginliği azaltmaya çalıştı. Sol Partili Reisner'in bu girişimi polisin sert müdahalesiyle karşılandı. Arkadan gelen bir polis memuru Reisner'in yüzüne yumruk attı, ardından da hızla geri çekilerek ortadan kayboldu. Görüntülerse kameralara böyle yansıdı. Lea Reisner polisin sert müdahalesine tepki gösterdi ve kolluk kuvvetlerinin barışçıl protestolara yönelik orantısız güç kullandığını ifade etti. Müdahale sırasında birçok gösterici gözaltına alınırken bazı katılımcılar da darp edildi. Reisner, olay sonrası yaptığı açıklamada ifade ve toplanma özgürlüğünün Almanya'da ciddi şekilde tehdit altında olduğunu belirterek demokratik hakların her koşulda korunması gerektiğini vurguladı. Olay insan hakları örgütleri ve muhalefet partileri tarafından da sert bir dille eleştirildi.